Avcı kaç kişiler?
100 kişiden fazla komutanım.
Ne diyorsun Hafız?
Sizinle savaşmak için bir ordu oluşturdular. Korkun onlardan dediklerinde bu haber onların imanını arttırdı da şöyle cevapladılar. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir.
Şehit olmak için güzel bir gece komutanım.
Kaç kişi olurlarsa olsunlar. Birlik olan daha çoktur. Bu gece bizden kimse şehit olmayacak. Söz verin bana.
Söz komutanım. Söz komutanım.
Söz komutanım. Söz komutanım.
Söz veriyorum komutanım.
Söz komutanım.
Söz komutanım.
Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun.
Yeni dizi Söz yakında Star'da.